Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 15 Kasım 2022 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, önemli bir mevzudan bahsetmek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz bu şey yakalandı. Kimden bahsediyoruz biz? <clears throat> Bu İstiklal Caddesi'nde bombayı patlatan vatandaş yakalandı biliyorsunuz. Kimdi bu vatandaş? Suriye asıllı birisi olduğu söyleniyor. Şunu niye kapatamıyoruz? Bunu kapatırız o zaman. Bir kadın. Evet, görüntüleri var, şusu var, busu var, yakalandı. Güzel haber tabii ki. Fakat gelelim ana mevzuya. Bombacı kim? Suriyeli. Yani PKK, PYD, ebelek, zebelek o kısımları beni ilgilendirmiyor. Suriyeli. Afrin'den gelmiş, yok oradan gelmiş, buradan gelmiş. Suriyeli kardeşim. Biz götümüzü yırtıyoruz bütün Suriyeliler gitsin diye. Senin sınırların açık sınır olursa elini kolunu sallayan geçerse Suriyeli bombayı patlattı. Gelen Afganların, şunların bunların patlatmayacağı ne malum? Bunların bir an evvel siktir edilip memleketlerine gönderilmesi gerekiyor. Bunu her zaman söylüyorum. Arapları sevmiyorum kardeşim. Arapları sevmiyorum. Yani nefret ediyorum demiyorum ama sevmiyorum. Öf, gitsinler abi. Bak gördünüz, Suriyeli gelmiş memleketimizde bomba patlatıyor ya. 6 tane vatandaşımızın hayatını kaybetmesine sebebiyet verdi. Hiç kimse bu kısmını düşünmüyor. Hiç kimse bu kısmını düşünmüyor. Tamam, yakalandı. Mesela 41 kişi daha gözaltına alınmış bu yakalanan bombacıyla beraber. Onların uyrukları ne? Onlar da mı Suriyeli? Onlar da mı Kobani'den, Afrin'den, şuradan buradan geldiler? O konuda bir malumatım yok. Bir şeye denk gelmedim. Ama bombacının, bombayı patlatan kadının Suriyeli olduğunu biliyoruz. Tipinden belli zaten, Arap. Bir de yüzünde garip bir ifade var o yakalandığında. Çok değişik bir ifadesi var. Aptallaşmış bir ifadesi var. Yani işte o olacakmış, bu olacakmış. O hikaye kısımları beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren kısmı, bir tane Suriyeli kalkıyor geliyor İstanbul'un göbeğinde bomba patlatıyor kardeşim. Ve benim vatandaşlarımın hayatını kaybetmesine, benim vatandaşlarımın yaralanmasına sebebiyet veriyor. Bunun etkileri neler olacak şimdi? Turizme etkisi ne olacak? Güvenliğe etkisi ne olacak? İnsanlara etkisi ne olacak? Bunları sonra tartışacağız tabii ki. Bunların üzerinde uzun uzun konuşacağız. Ama elin Suriyelisi gelip İstanbul'un göbeğinde bu. Sen git götün yiyorsa Şam'ın merkezinde patlat bakayım bir tane bomba. Patlatabiliyor musun?
Ya sen Şam'a gidebiliyor musun? Boş ver. Hadi Şam başkent diyeceksiniz. Lazkiye'ye gidin, Halep'e gidin. Öyle elini kolunu salla. İstanbul'dan gelmiş Halep'te patlama yapmış. Ya ne patlaması? Maytap patlat bakayım, patlatabiliyor musun? İnsanlar Suriyeliler memleketlerine gönderilsin, şu olsun bu olsun derken boşu boşuna, sebepsiz yere, lüzumsuzca bunların gitmelerini, gönderilmelerini istemiyor. Her işte bir hayır vardır. Bazen vatandaşın sesine kulak vermek gerekiyor. Bu kadar. Neyi hak ederseniz onu yaşarsınız ve neyi hak ediyorsanız onu yaşıyorsunuz zaten.